Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Düşük enerji seviyelerinden söz etmeye devam ediyorum. Aslında yavaş yavaş da yükseliyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Enerji seviyesi 175 gurur. Önceki duygu durumlarına göre yüksek bir enerjidir ama hala istenilen düzeyde değildir. Gurur dış etkenlere bağlı bir duygu durumudur. Egoyu şişirir ve ayrılıkçı bir anlayışın ürünüdür. Tarihteki milliyetçilik, din mezhep savaşları, terör, emperyalizm hep bu enerji seviyesiyle beslenir arkadaşlar. İktidarlar da bu enerji seviyesini aslında çok fazla gurur enerji seviyesini isterler. Yani halkını bir şekilde üstün ırkmış gibi hissetmelerini isterler ve bu enerjiyi de beslerler. Bu yanılgıya da düşmeyelim arkadaşlar. Enerji seviyesi 200, cesaret. Bu düzey artık kritik bir noktadır arkadaşlar. Bu düzeyin altındakiler düşük enerji seviyeleri, bu düzeyin üstündekiler de yüksek enerji seviyeleri olarak adlandırılır. Yani şu anda yüksek enerji seviyelerine giriş yapmış bulunmaktayız. Bu düzey keşif, başarı ve kararlılık düzeyidir. Güç, güçlenme bu düzeyde <clears throat> kendini gösterir. Bu düzeyden sonra evren acı ve işte çileler yığını bir yer değil, sıçrama tahtası olarak görülür arkadaşlar. Bu düzeyde çok fazla üretkenlik vardır. Fırsatları görme, sorunları çözme, sorunlarla başa çıkmak bu düzeyde daha kolaydır arkadaşlar. Enerji seviyesi 250, tarafsızlık. Bu seviyede artık peşin hükümlülük etkisini yitirir. Buradaki insanlar sonuçlardan bağımsız olarak bir şeyler yapar hale gelirler. Ancak istenilen şeyin elde edilmemesi ya da kaybetme gibi sorunlar onlar için bir sorun teşkil etmez. Zorlukları serin kanlılıkla karşılarlar. Hayatın iniş çıkışlarına karşı bu insanlar esneklik içerisindedir. İkna ve ispat çalışmasının ötesine çıkmışlardır. Bunlar önemini yitirmiştir yani bu kişilerin hayatlarında. İltifat, rekabet, suçlama hiçbir şekilde itibar etmez bu insanların hayatında. Duygusal olarak uçlardan uzak durup daha dengede kişilerdir. Özgürlüğe çok önem verirler ve bu seviyedeki insanları kontrol altında tutamazsınız arkadaşlar. Enerji seviyesi 310, isteklilik. Çok yüksek bir olumluluk dönemine girişin başlangıcıdır. Bu seviyede yaptığımız işlerde büyük bir özen ve önem görülür. Hemen hemen tüm uğraşlarda başarıya ulaşma olağan bir şeydir artık. Hayata karşı direncin ve mücadele bilincinin bittiği bir yerdir. Hayata katkı sağlamakta kararlı bu bireyler saf, cana yakın ve sosyal bir yapıya bürünürler. Hem sosyal hem de ekonomik başarı kendiliğinden gelir bu kişilerin hayatına. İşsiz ya da parasız kalmaya karşı hiçbir çekincemeleri yoktur. İstediğinde bunu tekrar yapabileceğine olan inançları tamdır arkadaşlar. Herhangi bir statü beklentisi ya da kapris hayatlarında yoktur. Yeniden başlamayı hiçbir şekilde sorun olarak görmezler. Yardımseverlik abidesidirler ve toplumun iyiliğine katkı sağlarlar. Enerji seviyesi 350. Kabul. Muazzam bir sıçrama ve dönüşümün gerçekleştiği bir seviyedir bu artık. Bu seviyenin bireyleri mutluluğu bir yerde aramamayı bırakmış, tüm kaynağın kendisi olduğu bilincine ulaşmışlardır. Kendi içsel gücünün farkına varmış, hiçbir duygu durumunu bir yerlerde aramayan, sevgi ve mutluluğun tamamen kendisiyle alakalı olduğunu hissetmiş kişilerdir bu kişiler arkadaşlar. Yalnız kabul ile tepkisizlik çok işte karıştırılan bir şey. Oysa aynı şeyler değillerdir. Bu seviyede sakinlik hakimdir ve artık algı genişlemiştir. Bu seviyede insanlar resmin tamamını görürler. Olaylardaki işte çarpıtma ya da yorumlara kapılmadan net bir şekilde bir idrakte olurlar. Bu seviyenin bireylerinde çatışma ya da kutuplaşma yoktur. Tüm canlılar bu seviyedeki bireyler için eşittir. Enerji seviyesi 400 akıl. Bu seviye duygusallığın artık aşıldığı, zeka ve akılcılık seviyesine ulaşıldığı bir yerdir. Çok hızlı ve doğru kararlar verebilme, ince detayları görebilme, girift yapıları çözebilme yetisi çok yüksektir. Bu seviyede akıllı üst bir bilinçle kullanırız arkadaşlar. Enerji seviyesi 500, sevgi. Sevgi bizim günlük hayatta kullandığımız sevgi, yani erotizm, sahip olma arzusu, fiziksel çekim, bağımlılıkla ilişkilendirilen bir sevgi. Buradaki sevgiyle alakası yoktur bu seviyedeki sevgiyle. Günlük hayatta kullandığımız sevgi çoğu zaman inişli çıkışlı koşullara göre değişebilen, azalan ya da artan aşırı yoğun bir duygusallıktır. Oysa 500 seviyesindeki sevgi koşulsuz, değişmez ve kalıcı olan gerçek sevgidir. İnişleri çıkışları yoktur. Bağışlayan, besleyen, destekleyen bir biçimdedir sevgi. Zihinden gelmez, kalpten doğar bu sevgi. Bu seviye gerçek bir mutluluk düzeyidir. Dünyada zaten insanların sadece %4'ü bu seviyededir. Enerji seviyesi 540, neşe.
Sevgi daha da koşulsuz bir hale gelerek içsel bir sevinç olarak karşımıza çıkar burada. Buradaki sevinç bir şeylerin ortaya çıkmasından kaynaklı bir sevinç değildir. Tüm eylemlerde ve yaşamın her dakikasında hiç kaybolmayan bir sevinç halidir. Çok büyük zorluklarla karşılaşsak, bunları yaşasak dahi bunlara büyük bir işte sabır geliştirmiş ve yaşadıkları kötü olayları bile çok güzel bir şeymiş gibi gören insanların yaşadığı düzeydir arkadaşlar. Bu seviyedeki bireyin gördüğü dünya, yaratılışın ince güzelliği ve kusursuzluğu ile aydınlatılmıştır. Dünya nüfusunun binde 4'ü sadece bu seviyededir. Bir sonraki seviyemiz arkadaşlar 600, huzur. Bu bireylerin dünyası tekamül eden bir dünyadır. Tüm bu harikulade keşif sezgiseldir. Kavramsallaştırmayı bırakan akıl sonsuz, sonsuz bir sessizlik içindedir. Artık bir dinginlik içerisindedir. Bu insanlarda bir kendinden bir oluş söz konusudur. Artık tanık olan ile tanık olmayan aynıdır. Gözlemci manzaraya karışmış ve gözlenen olmuştur ve her şey birbirine bağlıdır bu düzeyde. Enerji seviyesi 700, aydınlanma. Bu seviyedeki kişiler insanlık tarihinin dönüm noktalarıdır. Bu bireyler çok büyük kitleleri canlandırmışlardır. Tüm insanlığın farkındalık duygusuna katkı sunmuşlardır. Onları farkındalığa itmişlerdir. Tüm zamanların ötesine geçmiş kişilerdir. Bu insanlar tevhid bilincine, yani birlik bilincine çok fazla ulaşmış insanlardır. Ve gerçek anlamda tüm insanları birleştiren güce sahiptir. Bundan sonraki arkadaşlar enerji düzeyleri 850 ve 1000 arası artık tanımlayamadığımız peygamberlik düzeyi denilebilecek bir düzey. Yani ne kadar oralara ulaşabiliriz bilmiyorum. Yani yaşadığımız dünya ve zorluklar ve bunları algılama şeklimiz, işte geleneksel yapılarımız ve geleneksel yapıların bizim üzerimizde yarattığı baskılar nedeniyle bir şekilde biz duygularımızla aşağı frekanslarda geziniyoruz arkadaşlar. Ama bu videodan sonra umalım bu konuda ciddi bir farkındalık kazanırsınız. Ve o bilinçli farkındalığa ulaştıktan sonra da egomuzun bizi çektiği tuzaklara düşmezsiniz. Tabii ki hayatın içerisinde hayal kırıklığı var, yas var, ölüm var, iflas var, terk edilme var, hepsi var. Bizim burada anlatmaya çalıştığımız şey tabii ki bu duyguları yaşayacağız ama bu duygulara tutunmayacağız, bu duyguların esiri olmayacağız. O duygulardan bir şekilde Çıkarmamız gereken dersleri alıp hayatımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Bunu seçmek de bizim elimizde. Ben genel olarak videolarımda hala bir çerçeve çizmeye çalışıyorum. Bu konulara yine zaman zaman devam edeceğiz. Daha kapsamlı bir şekilde de devam edebiliriz aslında. Neyse bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bu hayatta en doğru seçimleri yapacağınıza inanıyorum ve size güveniyorum. Görüşmek üzere.